Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Life Rutin kanalındasınız ve cilt bakım rutiniyle devam ediyoruz. Bu video bir aktif içerik bir ürün serisinin devamı niteliğinde bir video olacak. Kanalıma yeni gelenler için bu seriyi şöyle açıklayayım. Öncelikle cilt bakımında kullanılan ana aktif içeriklerden bir tanesini ayrıntılı bir şekilde anlatıyorum. Özellikleri, ciltte nasıl çalıştığı, kullanırken dikkat etmemiz gereken durumlar gibi. Daha sonra o aktif içeriği içeren ve benim kullandığım, hatta favorim olan ürünlerden bir tanesini gösteriyorum. Böylece içerik ve ürünü birleştirerek kendi deneyimimi ve araştırmalarımı size sunmuş oluyorum. Bana göre kanalımdaki en faydalı videolardan biri İçerik 101 kütüphanesi gibi bir şey oluşturmayı düşünüyorum bu videolarımla. Kendim araştırdıkça, deneyimledikçe ve etkilerini gördükçe, araştırmalarıma da yeni bilgiler ekledikçe bu deneyimlerimi olduğu gibi sizle paylaşıyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olarak bu içerik kütüphanemizin birlikte büyümesine destek olursanız gerçekten çok mutlu olurum. O zaman içeriğimize başlayalım. Bugünkü içeriğimiz Niacinamide. Niacinamide'ın tüm etkilerini, yani bildiğim tüm etkilerini sizle paylaşacağım. Cilde olan etkilerini enine boyuna konuşacağız sizle. Daha sonra burada gördüğünüz niacinamide içeren ve benim favorim olan bir ürünün detaylı içerik incelemesini, içerik analizini yapacağız. Hazırsanız hadi başlayalım. Ben çok heyecanlıyım çünkü çok harika bir içerik anlatacağım. Evet arkadaşlar, niacinamide'ın diğer adı B3 vitaminidir. Yani niacinamide kullanmak demek cildimize B3 vitamini sürmek demek. Peki B3 vitamini ciltte ne yapar? B3 vitaminin cilde en büyük etkisi cilt bariyerini güçlendirmektir. Cilt bariyerini güçlendirme işinde seramid üretimini artırarak, ciltteki seramid miktarını arttırarak yapar. Bu çok güzel bir özellik. Bu en çok da kuru ciltlerin seveceği bir özellik. Neden? Çünkü cilt bariyerindeki seramitlerin artması demek, cildin nem tutma kapasitesini, yani su tutma kapasitesini arttırması demek. Bu da cildinizin daha nemli bir cilt olmasını sağlayacaktır. Hani kuru ciltler bazen şöyle yakınır ya, cildime ne sürersem süreyim bir türlü neme doymuyor, bir türlü nemlendirmiyor ve sürekli o kuruluk hissini hissediyorum. İşte arkadaşlar, bu kuru ciltlerin aslında cildindeki seramid eksikliğinden kaynaklanan bir durumdur. Eğer siz cilt üstündeki seramitleri arttırmazsanız, seramit desteği vermezseniz ya da seramit üretimini teşvik edecek yapı taşlarını cilde vermezseniz bu kuruluk hissi maalesef kaybolmayacak. Ürün kullansanız da yeterince cildiniz neme doyamayacak. Dolayısıyla niacinamide'in ilk özelliği cilt bariyerini güçlendirmesi ve seramit üretimini arttırması diyoruz. Bu arada cilt bariyerinin güçlenmesi demek otomatikman hassas ciltlerin onarılması demektir arkadaşlar. Yani hassas ciltlere verilen bir destektir. Çünkü hassas ciltlerin en büyük problemi cilt bariyerinin zayıf olması. En ufak bir yabancı madde durumunda hemen cildin alarma, teyakkuza geçip işte alerjen oluşturması, yangı oluşturması, kapalı komedon oluşturması gibi durumlardır ki ben de hassas ciltli biri olarak bunu gerçekten çok yaşadım. Hala ara ara bazı durumlarda yaşamaktayım. Ve geldik yağlı ciltlere. Evet, niacinamide yağlı ciltler için güzel bir içerik. Neden derseniz niacinamide'in bir diğer özelliği geliyor. O da sebum üretimini dengelemesi.
Çünkü yağlı ciltlerin en büyük sorunu dengesiz sebumdur, dengesiz yağ üretimidir. Aşırı yağ üretimine bağlı olarak da ciltte sivilcelenme ve komedon oluşumu yaşanır. Yağlı ciltler için sivilceyi söndürmek, yok etmek önemlidir. Fakat kalıcı bir çözüm müdür? Hayır, değildir. Buradaki kalıcı çözüm de cildin sebum üretimini azaltmak, yani dengeye getirmektir. Yağ üretimini dengelememiz gerekir. İşte B3 vitamini yani niacinamide burada devreye giriyor. Cildin aşırı yağ üretimini azaltıyor, fazla sebum üretimini azaltıyor ve sebumu dengeye getiriyor. Bu da otomatikman yağlı ciltlerdeki sivilce oluşumunu azaltmak, yağlı ciltleri dengeye getirmek demek. Bakın arkadaşlar, burada çok güzel bir özellik görüyoruz. Yani B3 vitamini niacinamide hem kuru ciltler için hem hassas ciltler için hem de yağlı ciltler için favori içeriklerden, joker içeriklerden biri. Kesinlikle bu durumu atlamayın derim. Yani bu saydığım 3 durumun birinden müzdaripseniz, ki müzdarip olmayan yoktur, B3 vitaminini, niacinamide'ı mutlaka rutininize güzel bir ürünle eklemenizi öneririm. Şimdi geldik niacinamide'in diğer önemli özelliğine. Bu benim en sevdiğim ve en çok faydasını gördüğüm özelliklerden biri. O da geniş gözenek görünümünü azaltmak, küçültmek. Şimdi biz biliyoruz ki gözenekler aslında küçülmez. Yani genetik olarak belli bir gözenek büyüklüğünüz vardır. O gözenek büyüklüğü sizle birlikte devam eder. Fakat dışarıdan ekstra yöntemlerle bu gözenek görünümünü azaltabilirsiniz, küçültebilirsiniz veya tam tersi yanlış uygulamalar veya bakımsız bir cilt sonucu da bu gözenek görünümün daha da büyük görünümüne de sebep olabilirsiniz. Mesela cildinizi düzenli yıkamadığınızda, güneş kreminden, makyajdan arındırmadığınızda daha geniş bir gözenek görünüme neden olursunuz. Yine tam tersi de mümkün. Gözenek görünümünü daha küçük göstermek, görünümünü azaltmak da mümkün. İşte B3 vitamini bunu çok güzel bir şekilde yapıyor. Gözeneklerinizin boyutu değişmese bile görünümde ciddi bir küçülme ve düzelme yaşıyorsunuz. Ben bunu kendi cildimde gözlemliyorum. Yani B3 vitamini, niacinamide düzenli bir şekilde kullandığımda gözenek görünümü gerçekten ciddi oranda azalıyor. Fakat ana şikayetiniz buysa, yani gözenek görünümünden şikayetçiyseniz bunu sadece niacinamide yapmaya çalışmayın. Buna destek veren ürünler de kullanın. Düzenli kil maskesi yapmak veya cildi temizlerken enzim peeling kullanmak, yine cilt temizleme aşamasında yağ bazlı temizleyici kullanmak kesinlikle gözenek görünümü azaltmada çok çok etkili. Hatta benim altlarda kalan bir videom var arkadaşlar. Bence birçok videomdan daha etkili, daha faydalı diyebilirim. Yani tüm videolarımı faydalı görüyorum. Fakat o videom ekstra faydalı. Pek görünmeyen, pek izlenmeyen videolarımdan biri. Niye bilmiyorum. Şöyle bir video yapmıştım. Asit kullanmadan gözenek görünümünü azaltmanın yollarını ve gözenek bakımı yapmak gibi, tam başlığını hatırlayamadım. Ana tema buydu. O videoda ben cilt bakımını iki aşamaya ayırarak temizleme ve nemlendirme aşaması olarak Gözenek görünümünü nasıl azalttığımı anlatan bir video yapmıştım. Üstelik bu azaltmayı da asit kullanmadan, yani aşırı hassas ciltler için, kimyasal peelingleri, enzim peelingleri hiçbir şekilde kaldıramayan ciltler için o videoda kendi cildinize dair mutlaka faydalı bir uygulama bulacaksınız ve bunu hayata geçirir ve düzenli yaparsanız da etkisini çok iyi göreceksiniz arkadaşlar. Bunların yanında niacinamide cilde antioksidan etki de verir. Yani cildi oksidatif strese karşı korur. İşte güneş hasarı olabilir bu, cildinizin maruz kaldığı farklı kirler, zararlar olabilir. Bunlara karşı cildi koruyucu etkisi var. Anti-enflamatuar etkiyle kızarıklıkları yatıştırıcı ve azaltıcı etki var. Yine hassas ciltlerin seveceği özellikler ve hepimizin aradığı ortak özelliğe gelirsek anti-aging etki. Bunu da şu şekilde yapıyor. Cildin elastikiyetini, yani kolajen üretimini artırarak yapıyor. Şimdi burada dikkatinizi çekmek istediğim bir durum var. Ben birçok içerik videomda bu anti-aging etkiyi vurguladım. Yani cildin kolajen üretimini arttırması, elastikiyeti arttırmasını vurguladım. Çünkü kolajen üretimini tek bir şeyle arttırmıyorsunuz arkadaşlar. Kolajen üretiminde birçok yapı taşı var, birçok destekleyici unsur var. O yüzden bu şekilde faydalı ana aktif içerikler kolajen üretimini çok güzel tetikliyor. Ve siz bunları cilt bakım rutininize güzel bir şekilde dağıtırsanız, dönüşümlü bir şekilde kullanırsanız cildinizde ciddi anlamda bir elastikiyet artışı göreceksiniz. Bu da eğer ince kırışıklıkların başındaysanız ince kırışıklıklarda azalma veya derin kırışıklıkların oluşmasını engellemeyi sağlayacak. Kısacası yaşlanma karşıtı anti-aging bakım yapacaksınız. Bu arada yaşlanma karşıtı kelimesini de çok sevmiyorum. Yani sanki yaşlanmak kötü ve korkunç bir şeymiş gibi. Değil tabii ki de arkadaşlar. Biz burada güzel yaş alma, yani yaşlanma değil de güzel yaşlanma, güzel yaş almayı önemsiyoruz, önceliyoruz ve buna yatırım yapıyoruz. Her şeyden önce de cildimizin şu anki durumunu, cilt bariyerini iyileştirmeye yönelik adımlar atıyoruz. O yüzden birçok videomda bu anti-aging etkiyi, cildin elastikiyetini ve kolajen üretimi arttırma etkisini duyacaksınız. Hatta diğer videolarıma bakarsanız işte ginseng'i anlattığım videoda, peptitleri anlattığım videoda ve içerik anlattığım diğer videoların birçoğunda bu etkiyi duyacaksınız. Düzenli kullanımda da kendiniz de göreceksiniz ki ben görüyorum, yani bizzat deneyimleyerek bunu yaşıyorum diyebilirim. Evet arkadaşlar, burada birçok kişinin yaptığı bir hata var. Bir içeriğin faydalı olması onun yüksek oranda kullanıldığında da daha çok faydalı olacağı anlamına gelmez. Hatta tam tersi bir durum yaşanır. Faydalı bir içeriği gereksiz bir şekilde yüksek oranda kullandığınızda onu cildiniz için zararlı hale getiriyorsunuz. Her şeyin dengelisi arkadaşlar. Yani hiçbir şeyin fazlası onun iyi olduğu manasına gelmez. Hatta çok sevdiğim bir söz vardır. İlaçla zehir arasındaki fark onun dozudur. Burada dozu kaçırırsanız, abartıp çok yüksek oranda konsantrasyonda niasinamid kullanırsanız Bırakın cildinize fayda vermeyi, cildinize zarar verirsiniz. Tam tersi cilt bariyerinizi zedelersiniz. Tam tersi sivilce oluşumuna, komedon oluşumuna neden olursunuz. O yüzden burada çok dikkat etmeniz lazım. İdeal oran şudur: %2 ile %5 arasındaki niacinamide kullanımı. Yapılan çalışmalar %2 oranında niacinamide'ın ciltte etkili olduğunu bulmuş. %5 oranındaki niacinamide de ideal bir oran. Benim kullandığım niacinamide'ler %2 ile %5 arasında değişen orandalar. Ama asla %5 oranından fazla bir niacinamide'ı kullanmam, kullanmadım ve kullanmam da. Çünkü cildime fayda değil zarar verecektir. Hatta birazdan anlatacağım elimdeki bu üründe %5 oranında bir niacinamide içeriyor. Bu arada Centella içeriğinde anlattığım çok sevdiğim nemlendirici bir krem var. Reshlab markasının Centella kremi. Mesela o krem de %2 oranında niacinamide içeriyor ve o kremde de hem cildi yatıştırma hem de gözenek bakımını çok güzel yapan kremlerden biri. İzlemediyseniz o videoyu da açıklamalar kısmına bırakacağım. Bu videodan sonra mutlaka onu da izlemenizi tavsiye ederim. Ürün seçiminde ve içerik incelemede size faydalı olacağını düşünüyorum. Gelelim niacinamide'in diğer bir özelliğine. Bu özellik de lekeli ciltleri ilgilendiren bir özellik. Yapılan çalışmalar B3 vitamininin leke oluşumunu baskıladığını, engellediğini göstermiş. Bunda nasıl yapıyor? Melanin üretimini baskılayarak yapıyor arkadaşlar. Eğer lekeli bir cildiniz varsa ya da lekelenmeye eğilimli bir cildiniz varsa niacinamide kullanarak bunu çok güzel bir şekilde önleyebilirsiniz. Fakat bu niacinamide'in leke engelleme işi bir anda olan bir durum değil. Çok daha nazik ve yavaş bir süreçte bunu gerçekleşiyor. Dolayısıyla lekeli bir ciltliseniz cildinizi niacinamide mutlaka desteklemenizi tavsiye ederim. Fakat bunu kısa sürede yapacağınızı düşünmeyin. Uzun süreli bir kullanım, düzenli bir kullanım olarak görün ve B3 vitamini düzenli bir şekilde rutininize ekleyerek kullanın. Dediğim gibi konsantrasyona çok dikkat edin. Yüksek oranlara sakın sakın kaçmayın. Yani cildimdeki lekeler çabuk açılsın, daha etkili olsun diye sakın %5'in üstüne çıkmayın niacinamide'da. Cildinize daha çok zarar verirsiniz. Elimdeki bu ürün de zaten özellikle lekeli ciltlerdeki leke açma özelliği üstüne vaatleri olan bir ürün. Axisy markasına ait Dark Spot Correcting Glow Serum olarak geçiyor ve içerisinde %5 oranında niacinamide içeriyor arkadaşlar. Benim favori ürünlerimden biri. İkinci tüpü bitirmek üzereyim. Neden favori ürünlerimden biri olduğunu içerik incelemesini yaptığımda siz de fark edeceksiniz. O yüzden hemen bilgisayarımı açıyorum. Karşıma içerik listesini alıyorum. Bu serumun özelliği ve ana aktif içeriği %5 oranında niacinamide içermesi. Karşımda içerik listesi var ve bunu ekranda yansıtacağım. Bakın burada niacinamide 3. sırada. İlk sırada water yani su, sonra gliserin, sonra niacinamide'ı görüyorum. Arkasından gelen içerikler çok güzel. Yani ben bu ürünü niye çok seviyorum? Birincisi temiz içerik, ikincisi cildime olan etkileri bizzat görmem, deneyimlemem. Çünkü cildime ciddi anlamda bir canlılık ve parlaklık verdi kullandığım süre boyunca. Hala da o etkiyi görüyorum. Şu an sonbahardayız ve ben Sonbaharda genellikle şöyle bir rutin oluşturuyorum. Yani yazın oluşan güneş hasarını onarmaya yönelik bir rutin. Yazın çok fazla güneş altında kalıyorum. Çok fazla denize gidiyorum. Güneşe maruziyetim çok fazla. Ne kadar güneş kremi yenilesem de bir şekilde o güneş hasarını cildim alıyor. Sonbahar dönemi de cildim benim için toparlama dönemi oluyor. O yüzden akşamları daha çok onarıma yönelik içerikler, gündüz de niacinamide'la cilde destek vermeye çalışıyorum. Hem de gün içinde daha canlı ve aydınlık bir cildim oluyor. Onu da fark ediyorum. Yani BB kremi, güneş kremini çok güzel taşıyor ve gösteriyor. İçeriğe bakmaya devam ediyorum. İçerikte sukulen var, pirinç kepeği ekstratı var, kalendura var, papaya meyvesinin ekstratı var ki biliyorsunuz enzim peelinglerin ana etken maddesidir papaya. Ve ciltte alerji yapacak, hassasiyet oluşturacak, parfüm gibi, paraben gibi zararlı maddeleri içermiyor. Bu yönüyle benim için temiz içeriklerden biri. Burada niacinamide'in hem %5 oranında kullanılması hem de çok güzel bitki ekstreleriyle desteklenmesi, alerji ve hassasiyet oluşturacak herhangi bir alerjen veya sentetik kimyasal maddenin içermemesi benim için bu ürünü favori ürünlerden biri yapıyor. Eğer siz de bu ürünü denediyseniz yorumlarınızı benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Nasıl kullandığınız, kullanırken hangi etkileri cildinizle gözlemlediniz bizle paylaşın. Yorumları okuyanlara da çok güzel fikir olacağını düşünüyorum. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve yine bu videoyu beğeneceğini düşündüğünüz arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.